Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği ilk süt ve süt ürünleri işleme tesisini ülkenin tarım ve hayvancılık sektöründe önemli yeri olan Konya'da kurdu. Kaşınhanı Mahallesi'nde kurulan tesisin açılışına Konya protokolü ve üreticiler yoğun bir katılım gösterdi.
Hizmet kalitesini iki bin on birde aldığımız bayrağı, aldığımız hizmetleri rakamlarla, hizmet kalitesiyle katlayarak gitmeye devam ediyoruz. Geldiğimiz noktada yirmi dört ilçede ve Konya'da üretilen sütün yüzde yirmi altısını tek başına pazarlayan üreticinin bu anlamda mağduriyetini gideren güçlü bir yapı olduk.
Konya Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Edip Yıldız, açılışta yeni bir tesisin daha müjdesini verdi.
Üreticimizin, e, memnun kalacağına inandığımız diğer bir sorunu olan, e, etle ilgili sorunu da otuz bin metrekare buradan müjdesini de üreticilerimize vermiş olalım. Bir arazimiz var, projemiz hazır ve kısa sürede inşallah hepinizin katılımıyla bunun da açılışını yapmak istiyoruz.
AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı da süt tüketiminin önemine dikkat çekti.
Sütün yeterli miktarda tüketilmemesinin serzenişini üreticinin istediği fiyatı bulamamasına, dolayısıyla da kesime giden hayvanlardan sonra da farklı darlıklarda hep birlikte yaşayabiliyoruz. Tüm süt ürünlerini ayranıyla, peyniriyle, yoğurduyla veya direkt süt olarak tüketen bir toplum olmalıyız. Başka çaresi yok. Bu ülke üretiyorsa ve yüzde yüzde yerliyse, hiç kimseye patent, marka, tescil veya ortaklık payları da ödemiyorsak, bu paranın tamamı bu ülkede kalıyorsa o zaman süt tüketmeliyiz arkadaşlar.
AK Parti Konya Milletvekili Halil Etyemez de tesisin açılışına katılanlar arasındaydı.
Türkiye'deki tarım alanının yüzde sekiz nokta yedisini Konya'da görüyoruz. Tarım alanlarının yüzde yetmişini Konya'da, e, kuru tarım, yüzde otuzunu da sulu tarım olarak yapıyoruz. Önümüzdeki dönemde bakın Konya'da mevcut sulama alanlarının beş nokta dört milyon dekarı, yine K O P kapsamında altı milyon e, dekar alanı da yeni dönemde sulama kapsama alanı içerisine almak için gayret göstereceğiz.
Etyemez, tarım ve hayvancılıkta on altı yılda önemli mesafe kat edildiğini belirtti.
Dünyada altıncı, Avrupa'da da birinci tarım büyüklüğü konusunda ülkemiz rekabetini devam ettirmektedir. Peki bunlar yeterli midir? Elbette ki yeterli değildir. Biz daha ileri noktaya götürmek istiyoruz. Çünkü şunu biliyoruz ki tarım Kadim bir sektör.
Kürsüye son olarak AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Konya Milletvekili Leyla Şahin Usta geldi.
Bu başarılı birliği daha da büyütmek, hizmet verdiği ve hizmet aldığı çiftçi sayısını daha da arttırmak ve yeni birliklere de örnek olması. Konya'nın bu özelliği aslında hep vardır. Örnek ilimizdir. Yaptığımız projelerimizle, başarılarımızla her daim örnek olmuşuzdur.
Usta, besicilere süt üretimi desteği noktasında büyük çaba sarf ettiklerini kaydetti.
Süt üretimiyle ilgili sıkıntılar başladığında ve pazarlaması ile ilgili sıkıntılarla ilgili bize geldiğinde başkanlarımız hep birlikte Tarım Bakanımıza gittik. Sorunları anlattık ve çözülmeye başladı. Şu anda süte verilen destek sayesinde piyasadaki değeriyle yarışır bir vaziyete getirdik. Daha da iyisini hedefliyoruz inşallah.
Konuşmaların ardından dualarla tesisin açılışı yapıldı.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Mübarek.
Konya Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'nin kurduğu ilk tesiste günde yaklaşık dört yüz ton süt işleniyor ve yetmiş kişiye istihdam sağlanıyor.